Nasılsınız? Günaydın.
Siz
Böyle mi geçiyoruz? Nasıl geçelim böyle?
tam ortaya oturun.
Parti meclisi de il başkanım da Yalova'da belediye başkanıma kefiliz. Yanındayız, arkasındayız. Ve İçişleri Bakanı'na buradan sesleniyorum. Bir an önce bu hukuksuzluğa, bir an önce Yalova halkının iradesine saygı gösterin ve belediye başkanımızı görevine iade edin. İşte mahkeme tutanakları, işte raporlar, işte bilirkişi raporları, işte savcılık ifadeleri. Dosya açığa çıkmıştır. Haklılığımız, doğru davranışımız hepsi tüm çıplaklığıyla ortaya çıkmıştır. Biz belediye başkanımızın göreve iade edilmesini ve halkın iradesinin tecelli etmesini istiyoruz. Bir sefer bu eylemi gerçekleştiren memur AKP döneminde göreve başlıyor. Bu memur bu birime AKP döneminde atanıyor. Peki bu zimmet olayı ne zaman başlıyor? Yine AKP döneminde yönetiminde bir belediye başkanlığı döneminde başlıyor. Ve maalesef ki bu kişi, bu görevli belli aralıklarla bu zimmet eylemini gerçekleştiriyor. Sayın Başkan göreve geldiği zaman ilk işi müfettiş istiyor. İnceleyin diyor. Bir daha istiyor. Bir daha istiyor. Bir daha istiyor ve Sayıştay İçişleri Bakanlığı'nın müfettişleri belediyenin her şeyini inceliyor. Ortaya çıkaramıyor. Ama en son geldiğimiz noktada belediye başkanımız, belediyenin ilgili birimleri bu zimmet olayını ortaya çıkartıyor. Çıkardığı günün akşamı saatler sonra Sayın Başkan olayı emniyete ve savcılığa intikal ettiriyor ve bu görevli gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Şimdi buradan sormak isterim. 2013'te başladı. Neden o belediye başkanı 2 Eylül'de başlayan yargılamada gelip hesap vermedi? O kişi cezalandırılmıyor. Bu memuru oraya göreve getiren o dönem sorgulanmıyor, yargılanmıyor ama bunu ortaya çıkaran belediye başkanı yargılanıyor ve bu belediye başkanımız görevden alınıyor. Savcılık soruşturması mal varlığını inceledi. Ailesini inceledi. Bir daha incelesin. İl başkanım incelesin, beni incelesin, yönetimi incelesin, başkan yardımcımızı incelesin. Hiçbir artış yok.